İş yok. Hayır, iş yok.
Hakkımı helal etmiyorum.
Yeter artık vallahi de dayanamıyorum artık, bu ne ya? İş yok, iş yok. İnsanlar açlıktan ölüyor, ölüyor. Bakın ya biz açız, açız, açız. Yeter, hastayım, hastayım. İş yok, açım.
Devletsiz millet olmaz, milletsiz devlet olmaz.
Devletsiz millet ne? Lan bu devlette hard kapitalizm var lan.
Hard kapitalizm.
Leşçi, can alıcı.
Tamam.
Dur, sözümü kesme, dur.
Kesmiyorum.
Faşizan var, faşizan, anladın mı?
Tamam, biz de onu konuşuyoruz.
Sus bir. Siz hiç konuşmayın yaşlılar. Ulan bu yaşlı moruklar yok mu lan? Özlenen yaşam mucizelerle değil, devrimle olur.
Ne kadar aldın?
Yerden öyle verdi adam. Acık acık.
Binali Yıldırım'ın üstüne ben kimseyi tanımıyorum. O bir tane, o bir tane, o bir tane.
Peki ne diyorsunuz bu
Ben hiçbir şey demiyorum. CHP çeksin gitsin. Alsın başını da gitsin.